Evet. Aşağıdaki Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? Evet. A. Mehmet Ali Alabora. B. Mehmet Ali Birant. C. Mehmet Ali Erbil. D. Mehmet Ali Atıf Bir. Ne diyeyim? Hepsi olabilir. A mı diyeyim, ben mi diyeyim? C mi diyeyim, D mi diyeyim? İki tane Joker hakkınız var. İsterseniz onları kullanın. Danışmalar. Seyirciye sorma ve telefonla danışma Joker hakkınız. Danışmalar. Bırak şimdi Joker'i. Sayın Konan, birbirimize kırmayalım. A'm mı diyeyim, B A da olabilir, B de olabilir. Bir sakal atarım. <laughs> şimdi... ...ışıklara şöyle bir baktığımda... ...Mehmet Ali Alabora... ...zamanında cin bir polis memurunu oynadıydı. O açıdan kafamın içinde olabilir diyorum. Mehmet Ali Erbil, o da cin gibi bir arkadaşımız. ...yetenekli. Mehmet Ali'ye atıp bir... ...o da cin. Bunların hepsi cin. Ama bir şıkkı seçmeniz gerekiyor. Ne diyeyim? Karar veremediyseniz bir joker hakkınız daha var. İsterseniz orada... Karıştırma da... joker'i şimdi bak. Komple Komplekliyim. Annenin cadına kafayı buradan uçarak koyarım. Aklını alırım Konan. Karar veremediyseniz ben size çekinizi vereyim. O çeki alırım. <laughs> Sana geri vermem. Amadım dedim ben demedim. Hepsi olabilir. Amadım dedim ben dedim demedim. Bitiyor bir lan. Ben <laughs> veremem <laughs> Sana sorsalar ne derdin? Siz bana değil de isterseniz bir arkadaşınıza danışabilirsiniz. Benim joker... Ona sorabilirsiniz. Bir, Hala var. bir jokeriniz var. Kaç liradayım ben? 750 YTL kazandınız. Bu soruyu bilirseniz 500 YTL kazanacaksınız. 750 mi? Evet. Neden o kadar az? Şimdilik o kadar. 7 tane soru bildik gelene kadar. Katlanarak gittiği için bundan sonra daha fazla katlanacak. Benim sorumluluğumda değil onun katlanması. Bu sorudan sonra ilerlerseniz 500 bin YTL'ye kadar çıkma şansınız var. Öyle mi? Evet. Ne diyeyim? Ama diyeyim mi? Beme diyeyim mi? Cem'i mi? Ben bir şey söyleyemem. İndir elini. Elini çek çenenden. Çok lan İsterseniz bir arkadaşınıza danışın. Ben Hala... Joker akım var mı? Var evet. Telefonla danışma Joker ben hakkınız var. Ben Joker akımı kullanmak istediğimin tam vakti geldiğini düşünmekteyim. Tabii. Kimi arıyoruz? Buradan kimi arayalım? Sen benim yanımda olsan kimi arardın? Bu soruyu bilebilecek bir arkadaşım arardım. Konuş para. o zaman Palar emzi arıyorum. Palar Emzi. Rem, Palar Kermes. Tamam, Pala Remzi Kermes Bey'i arıyoruz. İyi akşamlar Remzi Bey. Bağlandın e, mı? Bağlandı. E, beni saç, beni, Nasılsınız? Ben Konan Aşık. E, Kim 500 bin istemez ki yarışmasından arıyorum. E, beni saç, Konan, beni Recep saç. İvedik burada yarışmakta. Bana 1500 YTL'lik soruda takıldı. Bana ne? Sizi aramayı uygun gördü. E, e, 750 mi 1500 mi? Kazanırsanız 1500 YTL olur. Ona böyle konuş. Evet. E. Şimdi size soruyu okuyacak. Aklını alırım. E. 30 saniye süreniz var. Hmm. Recep Bey buyurun soruyu Remzi Bey'e okuyabilirsiniz. Alo Remzi sen misin? <laughs> He şimdi inandım. <gülüyor> Nasılsın? <gülüyor> hiçbir şey anlamıyorum dediğinden. Tane <laughs> tane konuş hiçbir şey anlamıyorum. Evet soruyu okuyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Soruyu okuyorum. Aşağıdaki <laughs> Mehmet Ali'lerden hangisi cindir? <laughs> E? A Mehmet Ali Alabora. He? B Mehmet Ali Birant. E? C Mehmet Ali Erbil. E? D Mehmet Ali Atıf Bir. Ali atıf, al atıf, Ali Atıf. Ali Atıf <laughs> Beni seç, beni seç. Ali Atıf Siç. Ali e? <laughs> De mi diyorsun? He? De diyorum, de. Mehmet Ali Atıf Bir mi diyorsun? Atıf, seç, al atıf. Ali Atıf Siç. Ali Atıf Beni seç, beni seç. Süre var mı? Var var. Biraz daha süremiz kaldı. Tam olarak. Tam İstek olarak süre Süreniz bitti. Hadi eyvallah. Hadi ona da. Evet. Benim de korktuğum başıma geldi. Evet. Pala Remzi Mehmet Ali Atif 1 dedi. Recep Bey bir karayarı evet. varalım artık. Sana mı soracağım? Hayır. Tabii de eee süremiz ilerliyor. Beni bağlamaz senin sürenin ilerlemesi. Senin süren ilerliyor. Başka Joker hakkım kaldı mı? Maalesef Joker haklarınız bitti. Neden? Çünkü hepsini kullandınız. Bir tane daha versene. Ben ekleyemem. Bir Joker versene. Yarışmanın formatında üç Joker. Konuşma lan. Yarışma formatı filan. Konuşma. Terbiyesiz adam. İndir elini konsantre Buyurun bir karara vardıysanız. Bir karara vardım. Mehmet Ali e Atıp bir diyorum. Emin misiniz? Değilim. Son kararınız mı? Değil. Ama Mehmet Ali Atıf bir diyor. Hadi ne yapacaksın şimdi? O zaman son kararınız olduğunu teyit edin. Biz de Mehmet Ali Atıf 1'i işaretleyelim. Mehmet Ali Atıf 1. D. D. Mehmet Ali Atıf 1 dedi Recep Ama değil. emin değilim. Ama emin değil ama son biz yine de artık işaretliyoruz. Daha diyorsun. demedim. Konuşma lan. Kimin sorusunu işaretliyorsun? <laughs> Arasifim. Komplekliyim. Eksözlük yazarayım. Kimin sorusunu işaretliyorsun? Adamı cinnete getirme. Kafa gözü dalmayayım buradan. İsterseniz ben size çekinizi vereyim. 750 Ver YTL. Ver çekimi. Ali Atip bir diyorum. Mehmet Ali Atip geri alacağım. Vermiyorum. Ya çeki alacaksınız ya soruya yanıt vereceksiniz. Barış Sana mı soracağım? Evet D Ali Atip bir diyorum. Evet Recep Bey D Ali Atip. Ama sormadın. Emin misin diye. Eminim, ki? Eminsiniz karar verdiniz. Eminim. Eminsiniz. Son kararınız mı? Değil. Bir son kararı varmayı düşünüyor musunuz? Ama diyeyim. Ne diyeyim? Şşş. Ne diyeyim ben? Bir yardım et. Gözünü seveyim bir yardımcı bulun. Bulaşık makinesi var mı burada? Neyi sordunuz? Bulaşık makinesi ver gideyim. Evet kurallar gereği bir cevap vermek durumundasınız. O Artık zaman, bir karara varın. O zaman D ala Mehmet ala atıf bil. Eminsiniz? Son kararınız. O zaman Mehmet Ali Atıf bir şıkkını işaretliyoruz. Dikkat ediyorsan cevap vermedin. Başınızı salladığınız için ben... Sallamadım öne eğdim acıyla. <laughs> Sen devam et kafana göre at koştur. Programdan sonra görüşeceğiz. Zaten birazdan sinyal çalır haftaya kalırız.